Elon Musk'ın uzay hedefleri genellikle cesur ve geleceği şekillendirme vizyonu ile tanımlanır. Musk, SpaceX aracılığıyla insanlığın uzayda kalıcı bir varlık oluşturmasını ve Mars'ta sürdürülebilir bir koloni kurmayı hedefliyor. Bu hedef, teknolojik yenilikler, maliyet etkinliği ve uzun vadeli stratejilerle destekleniyor. Starship'in uzay roketlerinde önemli bir mihenk taşı olmasını isteyen Musk, insanlar için gezegenler arası yolculuğun başlayabileceğine inanıyor. Roket, NASA'nın en güçlü roketi Artemis'in iki katına yakın itme gücüne sahip olacak şekilde tamamen ve hızla yeniden kullanılabilir şekilde tasarlandı. Bir uçak gibi insanları ve uyduları günde birkaç sefer yaparak yörüngeye taşıması amaçlanıyor. SpaceX'in Starship uzay aracı ve Super Heavy roketi hem mürettebatı hem de kargoyu dünya yörüngesine, Ay'a, Mars'a ve ötesine taşımak için tasarlanmış tamamen yeniden kullanılabilir bir ulaşım sistemini temsil eder. Paslanmaz çelikten yapılan, yüksek sıcaklık toleransı ve mukavemet özellikleri sunan Starship, yaklaşık 120 metre yüksekliğe ve 9 metre çapa sahip. Ayrıca 150 metrik tona kadar tamamen yeniden kullanılabilir ve 250 metrik tona kadar harcanabilir yük taşıyabilen, şimdiye kadar geliştirilmiş dünyanın en güçlü fırlatma aracıdır. Starship, tamamen yeniden kullanılabilir uzay aracı ve Starship sisteminin ikinci aşamasıdır. Araç birkaç farklı konfigürasyonla gelir. Entegre bir yük bölümü sunar ve mürettebat ve kargoyu dünya yörüngesine, Ay'a, Mars'a ve ötesine taşıyabilir. Starship ayrıca dünyada noktadan noktaya ulaşım yeteneklerine sahiptir ve dünyanın herhangi bir yerine bir saat veya daha kısa sürede seyahat etmeyi amaçlar. Super Heavy, Starship fırlatma sisteminin ilk aşaması veya güçlendiricisidir. Alt soğutmalı sıvı metan ve sıvı oksijen kullanan 33 Raptor motoruyla çalışan Super Heavy, tamamen yeniden kullanılabilir bir şekilde ve fırlatma alanına geri inmek için dünyanın atmosferine yeniden girecek şekilde tasarlanmıştır. Raptor motorları, Starship sistemine güç veren ve Falcon 9 Merlin motorunun iki katı itiş gücüne sahip, yeniden kullanılabilir bir metan-oksijen aşamalı yanmalı motordur. Starship, uzay boşluğunda kullanılmak üzere tasarlanmış 6 motor, 3 Raptor motoru ve 3 Raptor vakum motoruyla güçlendirildi. Super Heavy, 13'ü merkezde ve geri kalan 20'si güçlendiricinin kıç ucunun çevresinde olmak üzere 33 Raptor motoruyla güçlendirildi.
SpaceX ilk test için 17 Nisan olarak planladığı kalkışı teknik bir arıza nedeniyle 20 Nisan'a ertelemiş, Elon Musk'ın uzay teknolojileri şirketi SpaceX'in geliştirdiği en güçlü uzay roketi Starship, kalkışından dakikalar sonra infilak etmişti. Roketin kalkışını izleyen SpaceX yetkilileri hızlı ve programsız bir parçalanma yaşandığını, ancak denemenin başarılı olduğunu söylediler. SpaceX'ten yapılan açıklamada ekiplerimiz veriler üzerinde çalışmaya devam edecek ve bir sonraki fırlatma denemesine hazırlanacak denildi. Böyle bir denemede öğrendiğimiz her şey bir başarıdır. SpaceX yaşamı çok gezegenli bir hale getirmeye çalışırken bugünkü deneme Starship'in güvenilirliğini artırmamıza yardımcı olacak. Tüm SpaceX ekibini kutlarız denilmişti. Elon Musk ise X hesabından roketin kalkış anının görüntüsünü paylaşmış ve ekibini kutlamıştı. Musk, önümüzdeki aylarda yapacağımız deneme uçuşu için çok şey öğrendik demişti. İlk test denemesinden aylar sonra SpaceX en büyük roketi Starship için ABD'nin Teksas eyaletinde ikinci kez insansız test uçuşu düzenledi. SpaceX'in Starship'inin 18 Kasım 2023'teki testi bir dizi zorluk ve ilerlemeler içeriyordu. Bu tarihi uçuş firmanın Texas Boca Chica yakınlarındaki Starbase tesisinde gerçekleşti. Starship, Türkiye saatiyle 16.03'te başarıyla havalandı. Gelecekte uzaya insan ve envanter taşıması için inşa edilen 121 metre uzunluğunda 33 Raptor vakum motorlu Starship kalkışı sorunsuz tamamladı. Roket kalkış sonrasında Max Q olarak bilinen azami dinamik basınç eşiğini de başarıyla geçti. Birkaç dakika sonra SpaceX'in Starship ve Super Heavy güçlendiricisinin planlandığı üzere ayrılması gerçekleşti. Super Heavy havada bir takla atarak hedef bölgeye doğru inişe geçti. Ancak tahmin edildiği üzere bu aşamada bir patlama meydana geldi. Öte yandan Starship bölümü saatte 24.000 km hıza ve 148 km yüksekliğe ulaşarak yoluna devam etti. Fakat fırlatmanın 8. dakikasında merkez ile roketin bağlantısı kesildi. SpaceX, fırlatmanın canlı yayınında uçuş sonlandırma sisteminin etkinleştirildiğini ve böylelikle roketin güzergahının dışına çıkmasının engellendiğini duyurdu. İkinci uçuş testinde Starship'in 240 km irtifaya çıkması ve kalkıştan yaklaşık 90 dakika sonra Hawaii açıklarında Pasifik Okyanusu'na iniş yapması bekleniyordu. Test sonuçları yetkililer tarafından yeterli bulunması halinde Starship, uzaya ilk seferini yaparak dünyanın en güçlü roketi unvanını elde edecek.
Her ne kadar bazı testler başarısızlıkla sonuçlansa da bu tür zorluklar uzay araçlarının geliştirilmesi sürecinin doğal bir parçası olarak kabul ediliyor ve her test SpaceX'e değerli bilgiler sağlıyor. Ayrıca gerekli teknolojik gelişmelerin ve güvenlik protokollerinin geliştirilmesinde de kritik bir rol oynuyor. İleride SpaceX'in Starship'i kullanarak dünya yörüngesi, Ay ve Mars'a insanlı ve insansız görevler düzenlemesi ve hatta uzun vadeli olarak Mars'ta bir koloni kurulması planları var. Elon Musk'ın vizyonu, uzay keşfinin geleceğinde Starship'in merkezi bir rol oynaması yönünde. İnsanlığı uzayda kalıcı bir varlık haline getirme ve Mars'ta sürdürülebilir bir koloni kurma hedefi üzerine kurulu olan bu vizyon, insanlığın dünya dışında yaşamını sürdürebilmesi ve uzay keşfinin sınırlarını genişletmesi için gerekli teknolojik ve lojistik altyapının geliştirilmesini içeriyor. Musk bu amaçla SpaceX şirketini kurmuş ve yenilikçi projeleriyle, özellikle de tamamen yeniden kullanılabilir Starship uzay aracıyla bu hedefe ulaşmayı hedefliyor. Musk'ın vizyonu, uzayın sadece keşfedilecek bir yer olmaktan çıkıp, insanlık için yeni bir yaşam alanı haline gelmesini amaçlıyor. Bu vizyon aynı zamanda uzun vadeli insanlı Mars görevlerini ve hatta potansiyel olarak diğer gezegenlerde kolonizasyonu da içermekte. Elon Musk bu hedeflere ulaşmak için sürekli teknolojik yenilikler ve cesur adımlar atmayı sürdürüyor. Starship projesi bu vizyonun anahtarı olarak görülüyor. Çünkü tamamen yeniden kullanılabilir bir uzay aracı olarak tasarlandı ve hem insanları hem de yükleri Mars'a taşıma kapasitesine sahip. Musk'ın bu hedefleri sadece uzay keşfini ilerletmekle kalmıyor, aynı zamanda insanlık için yeni ufuklar açma ve dünya dışı yaşamı gerçekleştirme potansiyeline sahip. Bu bağlamda Musk'ın uzay hedefleri sadece teknolojik bir atılım değil, aynı zamanda insanlığın geleceğine yönelik bir bakış açısı sunuyor. Bu vizyon doğrultusunda her türlü zorluğa rağmen denemeye devam edilirse, SpaceX'in Starship projesi sürekli geliştirme ve iyileştirme süreci içinde olacak ve gelecekte daha başarılı görevler gerçekleştirebilecek.